Hepinize. Hepinize. Ayrı yerlerdeyiz. Biz farklı dünyaların insanlarıyız. Anladın mı? Biz farklı dünyaların insanlarıyız. Kanka yatağa odun yapsana.
Yatağa odun mu yapayım? Tam odun. Ama oğlum o zaman altınlarını bana ver. Altınlarını bana ver. Şerefsiz.
Yok yok. Ya yok yok, elma aldım amına koyayım. Ne yapayım, elmayı mı atayım?
Odun çok pahalı oğlum. dört elmas değil mi? Okey. Ay dört altın.
<laughs> Adam geldi, kıracak adam.
Nerede nerede nerede?
Azat adam kıracak.
Hani orası...
Kırdı kırdı.
Ya düştüm amına koyayım ya.
<laughs> Lan öldün mü? Lan öldün mü?
Evet.
Tamam.
Pip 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 pip.
Arkadaşlar. Hadi adam gibi oynayalım hadi.
Taşak geçme, döverim seni. Bakın ananın.
Azat.
Oh nigina nigi nigi nigina.
Dans et. Dans et. Dans et. Devam. Çabuk. Çabuk. Dans et. Dans et. Dans et. Hadi. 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 Dans et. Dans et.
Oh nigi, hadi nigina.
Dans et.
Oh nigina nigi nigi nigina. Oh nigi. Alper sen yatağı kapla.
Bak bak. Şimdi bak. Kim ilk önce adam öldürürse onun poposu daha güzel, tamam mı?
Bu nasıl bir şey amına? <laughs>
Bak ilk adamı kim öldürürse onun poposu daha güzel, tamam mı?
Çok saçma salak bir yerden girdik konuya. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
O hop atladı Azat, Azat kıracak. Kırdı ya, kırdı.
Ya. Kaçıyor, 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 kaçıyor.
Hop.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Düşür onu, düşür onu, düşür onu.
Tamam, buradan göç etmedi. Azat, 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 Azat.
Düşür onu. Düşür onu, düşür onu, düşür onu, düşür onu, düşür onu. Abi sen misin amına koyayım ya? <laughs> Alper sana vuruyorum ya.
Oh siktir.
Tamam Alper, buradan göç etmemiz lazım. Buradan göç etmemiz lazım. Buradan göç etmemiz lazım. Buradan göç etmemiz lazım. Tamam, benim her şeyim var şu an. Ben tam tam takımım. Buradan göç etmemiz lazım Alper.
Mekke'den Medine'ye. Mekke'den adamlar gene geliyor. Mekke'den Medine'ye hadi.
Amına koyayım.
<laughs> Öleceğim. Adam tut beni, adam tut beni, beni tut, beni tut, beni tut, beni tut, beni tut, tut beni, tut beni, tut beni.
Öldün. Buraya gel. Yanıma gel. Öldün mü? Öldün mü? Öldün mü?
Tamam.
Ben öldüm.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Öldüm.
Ölmedim.
Ben öldüm amına koyayım. Hayat çok kısa.
Yine
Bir hiçlik amına. Alper az önce hiçlikteydim.
Ben bir yıl karımı sikmedim. Bu arada bu video benim kanalımda, haberin olsun.
Ne düşünüyor musunuz? Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki? Dın, dırırırırırı.
Kanka sence hayatın anlamı ne?
Yara.
<laughs> Mantıklı. Mantık.
Okey okey az önce bir adam öldürdü. Tamam çok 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 iyi. Ya yatak kırıldı amına koyayım ya.
Oo, beyni. Buradan göç etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Buradan göç etmemiz gerek.
Gel. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi.
Orospu çocuk. Orospu çocuk. Alper Alper koru beni.
Arkama geç, arkama geç. Tanklayacağım seni, tanklayacağım seni. <laughs>
<laughs> Elmanı elmanı ben de yiyorum. Ben de yiyorum al.
Çabuk benden gel, çabuk benden gel. Arkama kolla, oyunun sesini de duymuyorum.
Tamam okey. Ya ben öldüm amık ya. Of. Hadi gel V S atalım. Elma V S.
Yesem mayamı yesin. Azat benim yarramı yesin. <laughs> Yesem mayamı yesin. Azat benim yarramı yesin.
Kayıttayım.
Tamam.
Tam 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 peşinden geliyorum. Peşinden geliyorum. Peşinden geliyorum. Adam var mı yanında? Adam var mı? Adam var mı?
Hayır.
Okey. Of. Hayır be. Burası bizim yatağımız değil değil mi? Alper adamların yatağını kırıyorum. Alper adamların yatağını kırıyorum.
Tamam kır.
Yok lan burada yatak yok.
Evet, günaydın.
Okey. T N yedi tane var.
Hı.
Bir tane altın lazım bana. Öldün mü? Öldün mü? Öldün mü?
Yesem mayamı yesin. Ölmedim, hatta iki tane yatak kır. Ben iki tane yatak patlattım.
Yalan.
Ciddiyim.
Yatak kırıldı.
Azat!
Efe.
Azat!
Yatak yanına geliyorum.
Azat!
Yatak kırıldı ama.
Gel. Gördüm seni ben.
Neredesin, neredesin?
Azat gel.
Tamam geliyorum.
Atla buraya. Çabuk atla buraya.
Alper, Alper, Alper düştüm senin ben.
<laughs>
Evet. Veyle iniyorum. Neyle çıkıyordum ben?
Zeng, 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 zeng.
Hadi seni, hadi seni geri zekalı, hadi. Hadi sen yapamazsın zaten. Bakayım. Bay bay. Anın, ananın iki, ananın iki, ananın iki. Öf. Hayat dediğin nedir ki? Boşluk.
Maalesef Azat.
Hadi. Öldün mü lan?
Tutundum ya. Tutundum ya. Hayır.
<laughs> Anlarım oğlum. Tek takımı tek baş...
Hop. Bunu da kırdım.
Tek takımı tek başına kesmen lazım Alper. Burada var mı?
Kırdım, kırdım, kırdım. Hop.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi ben sana güveniyorum.
Oğlum. Üç tane yatak patlatmışım.
Hadi hadi hadi. sekiz takım var zaten. Velet.
E sen maya mı yesin? Fatih benim yarramı yesin. Hayır! Sakın! Sakın!
Yavşak. Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana.
Azat kaydediyor mu şu anda?
He amına koyayım.
Azat. <laughs> Azat. Azat.
Efem efem.
Kaç santim? Ama burnun. Ama burnun. Ama burnun. Azat.
T N T mi aldın lan?
Ha.
Şerefsiz. Benim takipçilerim böyle iğrençlikleri kaldıramaz. Yatak kırıldı. Öldün mü? Hayır hayır hayır. Sakın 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 sakın. Sakın Alper beni izle, beni izliyorsun, beni izliyorsun. Beni izliyorsun, beni izliyorsun.
Tamam seni izliyorum.
Yargı yapacağım, yargı yapacağım, beni izliyorsun.
Evet.
Yargı da atacağım Alper, beni izliyorsun, beni izliyorsun, beni izliyorsun. Yargı da atacağım. Şu an görüyor musun?
Adam geldi, adam geldi arkanda.
Hani hani ben
İki kişi, iki kişi, iki kişi. Lan iki kişi geldi.
Tamam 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 tamam. İki kişiler, iki kişiler, iki. Aaaa! Bu sefer başlayacağım, bu sefer başlayacağım, bu sefer yapacağım, bu sefer yapacağım. Babacım yapacağım, yapacağım, yapacağım. Hayır hayır hayır. Ya şerif. Aa!
Uy. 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 Uy.
Dayıyorum sana.
Uy. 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 Ha?
Sana <laughs> yok bir şey.
Ne?
Yok bir şey.
Azat. Bu bile var ya bak.
Efendim.
Bunu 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 nesiller boyunca saklamalısın bak.
Ne?
Şu bloğu.
Bu küpü, bu küpü nesiller boyu sakla.
O gitti. O gitti.
otuz bir. otuz bir, otuz bir. otuz bir küpüm var.
Adam geldi lan. Adam geldi lan. Lan adam geldi lan adam geldi. Hoppa. Onlar kıracak. Vay. Vay.
İnsan mısın, hayvan mısın koçum?
Kırdım. Kırdım. Kırdım.
Yatağı mı kırdı adam?
Dur. Öldüm.
Siktir git amına.
Lan beraber gidiyordu. Beraber gidiyordu.
Kedi gibi, kedi gibi ses çıkarttın lan.
Ha?
Kedi gibi ses çıkarttın bu arada.
Gibi.
Bana tüm altınlarını ver, ben tam takır olacağım. Tüm tüm altınlarını bana ver.
Altın mı istiyorsun? Gel. Adam geldi.
Ya tüm altınlarını bak.
Adam geldi lan. Lan tamam gel vereceğim.
Şerefsiz. Ya başladım.
Tamam vereceğim.
Ya oğlum çıkamıyorum ki.
Adam dokunamadı amına koyayım. Aa siktim anasını. Anasını siktim onun orospu çocuğunu.
<laughs>
Salak aptal orospu çocuğu düştü. <laughs> Azat.
Gerizekalı.
Azat, Azat tüm altınlarını, altınlarımı istiyor mu?
Var hadi altınlarını.
Al.
Hayır ben yetişeceğim, ben yetişeceğim. Tamam aga, ben tam takırım. Benim hiçbir sıkıntım yok. Okey Alper. Siktim belanı. Kim seni sikiyor oğlum, ne oldu?
Kimse sikmiyor amına koyayım. Aklını şey yap bak. Yesen mayamı yesin. Azat benim aramı yesin.
<laughs> Çok komik. Ananı satayım ya. <laughs> Ya.
Hayır olmaz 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 olmaz. Düş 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 salak aptal çocuk düştü ya. Amına koyayım seni orospu çocuğu.
Ya ben oğlum o kadar çok şey toplamıştım ki geri zekalı gibi düştüm ya.
<laughs> Tamam. Fark etmedim.
Bro.
Bruh. Azat.
Shit.
Oh shit brother.
Aa, mor kırılmış. Asiktir.
Bizim yatak kırıldı değil mi?
Hayır kanka, atlasan gene doğabiliyorsun.
Yo, bizim yatak kırıldı az önce.
Bizim yatak değildi ki o. <coughs> Burada e, bir am kokusu alıyorum. Am kokusu alıyorum Azat.
İyi ki videoyu durdurmuşum ha.
Azat am kokusu alıyorum.
Videoda öyle şeyler söyleme Alper.
Azat am kokuyor burası.
Konuş.
Azat burası am kokuyor. Bak bir yerlerden am kokusu alıyorum sanki.
Şu an sana yukarıdan bomba atıyorlar. Alper Alper kaç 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 kaç.
Yo.
Ben adamlara bakıyorum. Gri adam sana bomba attı.
Oğlum ben turuncuyum, turuncuyum ben, turuncuyum.
Biliyorum.
Oğlum ben turuncuyum lan.
Ya biliyorum, şu an sana bomba atıyorlar. Teke tek teke tektesin.
Oğlum Apple'larım nerede ya? Kanka benim sanırım birazcık da e, şey ihtiyacım var. Zümrüt. Video like atarsınız şey oluyormuş. Ben öyle duydum.
Ne?
Video like atınca Video like atınca
Bunu tekrar söyle, şu an durdurdum, tekrar söyle.
What the fuck? What the fuck? Nerede bunlar?
Kanka bir tanesi kendi marketlerinde. Senin yerine bakıyorum. Gri oyuncular iki. Okey. Birisi markette. Kanka birisi A F K, A F K birisi. A F K. Diğeri de ee, Poyraz Paresi. Kanka arkana bak, arkana bak, arkana bak, arkana bak. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Arkana bak, şu an senin önünde dans ediyorum dermiş. Arkana bak, arkana bak, arkana bak. Bak şu, şu odada. Görebiliyor musun beni? Hayır değil mi?
Hayır.
Kanka bak. Şu an senin yeşil, yeşilin uzağında şey var ya, yeşilin uzağında adada yeşilin.
Birisi arıyor. Kanka babam arıyor, sussana be.
Mu?
Has.
Kanka.
Efendim.
Babamı duydun mu?
Neyi?
Az önce babamla konuştum. Babamı duydun mu?
Hayır. Niye?
Kanka şey dedi. Hazırlan yine aşağı dedi. Kanka tıraşa götürecek beni.
Kreşi mi?
Tıraş tıraş. Aynen amına koyayım tıraşa gideceğim. Kreşe gideceğim. Eğitim almaya. Eğitim çok önemli.
<laughs> Eğitim çok önemli. Senin zekandaki insanlar gidiyor zaten oraya.
O siktir. O siktir adat laf sakata. Adat laf sakata. Orospu çocuğu. Kanka bak buraları kaydet bak. Buraları kaydet bak. Bak ne yapacağım biliyor musun? Buraya yerleşeceğim.
Bilmiyorum. Bilmiyorum Alper.
Burası artık şey olacak. Alper'in mekanı. Alper'in mekanı moruk. Burada buraya katman çekeceğim aga. Bak burası ikinci katman. Götü sağlam alalım yani, anladın mı?
Bir de kendine balkon yap şöyle.
Evet aynen.
Çek çek, tel çek, tel çek.
Götü sağlam aldığıma göre.
Tel çek, aynen aynen. Şu an senin yan... Hayır öyle mi? Öyle değil. Has bak al sana.
Hop bak dedim, bak götü sağlam alalım. Bak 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 götü sağlam alalım dedim. Bak götü sağlam aldım.
Şu an senin yanındayım. Aa arkadan sana dayıyorum. Yatağını kırsan olmadı mı? Yarra.
Challenge.
Sana sokmama challenge yapalım bence. Çünkü herkes gelen geçen sokuyor da.
Evet ben sokma.